Bank Asya'nın genel müdürü Ahmet Beyaz'ın organize suç örgütü lideri Alaaddin Çakıcı'nın kasası olduğu iddia edilen Erol Evcil'in yargılandığı kara para aklama davasında suç ortağı olduğu iddia edildi. Akşam gazetesinin haberine göre ortada çarpıcı ayrıntılar da var. İstanbul on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi geçen yılın Haziran ayında kararını vermiş, sanıklardan Erol Evcil on beş yıl, iş adamı Hüseyin Kayapalı da on beş yıl on ay hapis cezası almıştı. Aynı davanın sanıkları arasında Bank Asya Genel Müdürü Ahmet Beyaz da vardı. Mahkeme Beyaz'ı örgüte bilerek ve isteyerek yardım ettiği gerekçesiyle on ay hapis cezasına çarptırdı. Bank Asya Genel Müdürü Ahmet Beyaz o dönem Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nda yeminli murakip olarak görev yapıyordu. Mahkeme onun hakkındaki kararı yolsuzluğu araştırmak yerine örgüte yardım ederek menfaat elde etmesi sebebiyle verdi. Dava dosyasında yer alan diğer bilgiler de çarpıcı. Ahmet Beyaz, dava öncesi teknik takibe takılan görüşmelerinden birinde aynı davada yargılanan Mehmet Atak'a Cumhuriyet Savcısıyla beni söylemiş. Mahkeme iki yüz yirmi sanıklı davada Erol Evcil de dahil sanıkların tüm taşınır ve taşınmazlarıyla hesaplarına tedbir koymuştu. O davada hüküm giyen Ahmet Beyaz hala Bank Asya'nın genel müdürü ve yönetim kurulu üyesi.
Bir müsaade edin de gidelim ya.